Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle birlikte Last of Us Part ikinin on birinci bölümüyle beraberiz. Belki de on ikidir ama on birdi galiba. En son Jesse vurulmuştu. Abby bizim e, tiyatroya gelmişti. Jesse vurulmuştu ve Tommy de ayağından vurulmuştu. Yaşıyor mu bilmiyoruz. Abby'nin dört yıl önceki haliyle devam ediyoruz.
Baba!
Babasını arıyor. Artık ilerleyen bölümlerde çoğunlukla Abby'den devam edeceğiz galiba.
Yapma baba ya!
Çünkü Ellie'yle bayağı oynadık. Şimdi nereden gidiyoruz? Buradan değil muhtemelen. Artık fark ettiğiniz gibi e, böyle Last of Us oynarken ya da G T A oynarken güzel bölümleri, böyle e, heyecanlı bölümleri shorts olarak paylaşıyorum.
Baba! Neredesin?
Şimdi nereden gideceğiz?
Hadi bakalım.
Burada bir kapı var. Ama tabii ki de kilitli.
İşte.
Babası buradan gitmiş. Arkasından da kapıyı kilitlemiş galiba.
Pekala. O çiti nasıl geçeceğim?
Şurada bir şey var.
Oh. Aman.
Şişe bulduk. Yani ne kadar gerekli bilmiyorum. Bir buralara bakalım. Burada da pek bir şey yok. Ha, şişeyle bunu kıracağız.
İşe yaradı.
Anladım. Evet, bu ne? Eski para gibi bir şey.
Şuna bak. dokuz yüz yetmiş sekiz.
Virginia. bin dokuz yüz yetmiş sekizden kalma bir antika para. Tamam.
Belki çatıya çıkabilirim.
Yani tahminimce buradan gideceğiz ama.
Pekala.
Haydi bakalım. Başardık.
Güzel denedin.
Oy, her yer çamur oldu.
Eps. <laughs> Şey ya.
Babasını da bulmuş olduk.
Biraz çamura batmışsın ha?
Sen de öyle.
Nerede?
Tam şurada.
<laughs>
Biliyor musun? Ne zaman böyle kaçıp gitsen faturayı bana kesiyorlar.
Hadi ama.
Güvenliğini çok önemsiyorlar baba.
Bu orman güvenli.
Baba.
Abs, hemen o tarafta ağaçların ilerisinde yaşıyor.
Yani
Kim yaşıyor?
Doğurması an meselesi. Ona bir bakıp sonra hemen geri döneceğiz.
Bir hayvan galiba, doğurması an meselesi falan diyor.
Söz veriyorum.
bir an önce halledelim.
Hı? Bak işte, küçük kızım beni her şeyden korur. Yerimi nasıl buldun? Owen yumurtladı değil mi?
O işini yaptı.
Onu nasıl konuşturdun?
Ee, sordum desem. Hey, bak ne buldum.
<laughs> Vay be, bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Koleksiyonumda bundan yoktu.
Senin olabilir. Bir daha böyle bir şey yapmayacağına söz verirsen.
Adamın antika para koleksiyonu varmış galiba.
Öyle olsun bakalım.
Niye sana güvenemiyorum?
Orasını bilemiyorum işte. Hadi gel, bakınmaya devam.
Baba.
Sakin ol. Owen'la kavuşmanıza az kaldı.
Bekle, ne?
Boş ver. Yani ikiniz bana pek sıkı fıkı geldiniz.
Hmm. Abby'nin Owen'ı sevdiğini babası fark etmiş galiba.
Benden de fazla.
Baba ya. Ne zamandır biliyorsun?
Ben senin babanım. Bazı şeyleri görüyorum. Benim yanımda birbirinize bakmamak için kırk takla atıyorsunuz mesela.
<laughs> Konuşmak istemiyorum.
Ve seni güldürüyor.
<laughs> Çünkü Owen ahmağın teki.
Eps bak.
Aha. Ayak izleri.
Taze izler.
Bir dakika. Aklınca bana çaktırmadan iz sürmeyi öğreniyorsun değil mi?
Yani şeye benziyor sanki. Yuvarlak ya.
Asla yapma.
At ayağı gibi bir şey.
İşe yarıyor mu?
Yani seni bulduğuma göre.
Evet ama hile yaptım.
Bitirmek için yapman gerekeni yapmalısın.
Vay. Meğer dinliyor musun?
Arada bilgece konuşabiliyorsun.
Aha bu ne?
Aa, baba, burada bir şey buldum.
Yok artık. Doğurmuş bile.
Ee,
Şuna bak.
Hmm, onun şeyi.
İki farklı iz var.
Plasentası.
baba,
Bu o. Gel hadi.
Sesi geliyor.
sesi iyi gelmiyor.
Hayır. Acı çekiyor.
Hate be. Nasıl da kırdı.
Evet. Gel hadi.
Baba bekle. Ya hastalıklılar varsa?
Bu bölge temiz.
Gezdiklerini biliyor musun?
Yanında silah var değil mi?
Tabii ki.
Ah siktir. Hepsi.
Aman tanrım.
Vay be.
Onu kurtarmamız lazım.
Zebraymış.
Sorun yok, sakin ol. Merak etme. Sana zarar vermeyeceğiz.
Zebraymış ve çitlere takılmış.
Aman be. Çok kötü dolanmış.
İyi, yazık.
Pekala. Ee, Epps, buraya gel.
Bu yavru olan galiba ya.
Al şunu.
Bu ufak biraz çünkü.
Onu tutacağım.
Belki de zebraların boyu böyledir. Gerçekten zebra görmedim.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol.
Doktor! Doktor, buralarda mısın?
Doğal olarak.
Buradayım Owen.
Owen.
Ne oluyor? Hey, buraya gelip tutmama yardım et.
Sana ihtiyacımız var.
Owen, yardım et. Hadi.
Dikkat et. Aa.
Tamam, sıkıca tuttun mu?
Evet.
Pekala, hadi hallet hepsini. Yavaş, yavaş.
Neredeyse. Tamam. Oldu.
Kurtardık.
Ha siktir be. Herkes seni arıyor. Gitmemiz lazım. Hey bekle.
Baba! Neler oluyor?
Gel hadi.
Koş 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 koş. Aa, bu hastaneyi hatırlıyor musunuz?
İyi iş çıkardık.
Bu arada o yavru olan değilmiş.
O kızı bulduk.
Hangi kız?
Mali'nin bahsedip durdu. Tünellerde bulmuşlar. Kolunda eski bir ısırık var. Enfeksiyon belirtisi yok.
E, bu mümkün değil.
Ellie'den bahsediyorlar.
Testleri yapmaya başladılar ama oraya gitmen gerek.
Baba.
Gel.
Evet, Ellie'nin ameliyat olduğu hastaneydi. Yani olmadı ama.
Beyinle iç içe geçmiş. Başka yolu yok.
Başka bir yolu olmalı.
Konağı öldürmeden numuneyi çıkarmamızın başka yolu yok.
Konak mı? O bir çocuk. Petri kabı falan değil.
Sence ben bunu... Bak ben durumun farkındayım.
Ve öldürmeye razı mısın?
Milyonlarca hayat kurtaracak bir aşı geliştirmeye razıyım. Daha azı için kaç tane ateş böceği heba oldu.
Bu onların tercihiydi. İzin mi istiyorsun yoksa haber mi veriyorsun?
Bana katılman için yalvarıyorum.
Ya kız evi olsaydı?
Bak bugüne dek savunduğumuz her şey, fedakarlıklarımız, bütün o korkunç... Hep, hepsi bununla birlikte sonuca ulaşacak.
Senin kızın olsaydı? O zaman ne yapardın?
Ben Abby.
Yemek
Abby bize kuru fasulye getirmiş.
Sağ ol hayatım. Bak, Marlene.
Yap hadi.
Teşekkür ederim.
Gidip Joel'u söyleyeceğim.
Niye?
Yazık ya, Marlene de iyiydi aslında.
Bilmeyi
Joel onu da öldürmüştü birinci oyunda.
ameliyatta bol şans.
Normalde Joel'la Ellie'yi ilk e, tanıştıran kişi de Marlene'di. Yani bu kadındı.
doğru olanı yapıyorsun.
Evet.
Abby'nin tabi şey rahat, kafası rahat, doğru olanı yapıyorsun diyor.
Ben olsaydım ameliyatı yapmanı isterdim.
Evet, o mekan. Buraya neredeyse bütün karakterlerle geldik yani. Joel'la birinci oyunda geldik. Sonra Ellie ile geldik. Şimdi Abby ile geldik. Koş bakalım Abby.
Hala binanın içinde mi?
Yoksa...
Abby, Abby bakma sakın.
Aha. Ah be. Yazık ya. Doktor iyiydi.
Joel. Kalk.
İşte dört yıl sonra intikam.
Joel ayağa kalk.
Yani arkadaşlar Abby'nin bence bir suçu yok. Ben olsam ben de intikam almak isterdim herhalde babamı öldürenden.
Joel ayağa kalk hadi.
O yüzden ben Abby'ye üzülmüyorum. Yani şey yapmıyorum. Kızmıyorum.
Geberdin işte pendejo.
Oo, ne yapıyorsun? Manny.
Temizliyorum.
Hayır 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 hayır. Herif için geldik bu kadar.
Onları sağ bırakmak çok riskli.
Sana bırak dedim.
O haklı. İşi yarım bırakamayız.
Onları öldürürsek o heriften farkımız kalmaz.
İşte bunu öldürürse, öldürseydiler ne Owen ölecekti ne de Mel olacak, ölecekti.
Yanlış bir şey yapmadılar. Öyle mi? Yüzüme baksana. Sikerim yüzünü. Laf dinleyip üst katı korumalıydınız.
Ya da diğerleri.
Çekil. Uzak dur.
Sakin olun.
Yoksa ne? Geri çekil lan.
Sakin olun.
Jordan.
Yeter. İşimiz bitti.
İşte Abby eğer Ellie'yi öldürseydi muhtemelen ben de Abby'yi sevmezdim. Zaten Ellie'yi öldürseydi şey olmazdı yani. Oyun olmazdı. Seattle birinci gün ama Abby ile birlikte.
Abby. Hey. Sakin ol. İyi misin hepsi?
Evet şey... Ne oldu?
Her yerde seni arıyordum. Görev çıktı. Isaac bizi cephede istiyor.
Ne? Ciddi misin?
Ne yazık ki.
Isaac.
Hadi kalk.
Hemen şimdi mi?
Isaac de V L F'lerin yani şeyi başkanı gibi.
Babamız.
Ah, tamamdır.
Müdürü gibi bir şey yani. Bu adam biliyorsunuzdur. Daha demin gördük zaten Joel'un üstüne tüküren.
Sıçacağım boyuna.
<laughs> Hey, dün gece odayı bana verdiğin için sağ ol.
Rica ederim. Bu seferki kimdi? Aşçı Hatun mu?
Hayır. Hava durumcu. Buraya dağdan geldim.
Ha, bilim kadını demek. Güzel.
E işte, mesleği konusunda biraz fazla heyecanlı. Bir fırtına hakkında kafamı şişirdi ve bilemiyorum.
Değdi mi bari?
Ah, kesinlikle. Artık mutlu ölebilirim.
Öl zaten. Ondan iyisini bulamaz.
Ana çocuklar da var. <laughs> Tiplere bak. Ben de gireceğim.
Merhaba Manny.
Giremedik.
O da mı?
<laughs> Şunlara bak ufacık.
Asla.
Vay be.
Çocuklara da böyle ana sınıfı gibi, okul gibi bir yer yapmışlar.
Beş dakika babamla konuşmam lazım. Yemek ayarlar mısın?
Tamam, hallederim.
Benimki şey olsun, kompikant.
Ne çıkarsa bahtına.
Kompikante. Nereden alacağız biz kompikante?
Seni görmek de güzel evi.
Evet. Jordan.
Affedersin Jordan, seni görmemiştim.
Bilenler bilir Jordan'ı.
Bizimle Seravina'ya geliyor musun?
Manny ile beni üsse çağırdılar. Seravina'da ne işiniz var?
Otel ve okulu tahliye ediyorlar.
İşte Seravina.
Malzemeleri toplayıp herkesi üste geri getireceğiz.
O zaman da Ellie ve Dina oraya gitmişti.
Ciddi misin?
Bunca şeyden sonra geri çekilmemiz şaka gibi değil mi?
P S P oynuyor.
Belki mevzu farklıdır.
Ya T V istasyonundan eve daha erken dönebilir.
O da var, evet. Gitmem lazım. Mücadelen uzun.
Ve ölümün hızlı olsun.
Hadi artık.
Bakayım.
Come por favor.
Merhaba efendim.
Oo, abi.
Keyifler nasıl?
Abi.
Çok iyi.
<laughs>
Bizimkini söylesene şirkesin.
Ah, çok denedim.
<laughs> Bana yakışıyor. Te ves horrible. <laughs> Bueno, gitmemiz gerekiyor. Ona iyi bak.
Anlaştık. Bakarım.
Bueno mu? Nereden yemek alacağız biz?
Menüde ne var? Burrito. Yine.
Burrito. Dürüm var.
Abby, ne yapıyorsun? Hey, tenemos prisa de meches burritos.
Hey, sıraya girsene ya.
Manny, ne yapıyorsun abi?
Affedersin.
Sen de herkes gibi sıranı beklesene.
Cepheye gidiyoruz. Gel hadi.
Aman be. Niye üç tane var?
Hakkınızı helal edin beyler.
Birini bırak.
Baylan, bayanlar.
Esnetmemeye çalış.
Beyler bayanlar.
Bizimle geliyor.
Ne ne?
Bu kadarcık dürüm de bu kız nasıl doysun?
Çantan nerede? Odada mı?
Bu kız var ya en az doksan kilo yani şu kaslardan zaten.
Bana neden yapıyorsun?
Çünkü ikinizi de önemsiyorum.
Biz günahkarları öldürürüz.
Ve bu saçmalıktan bıktım.
Sıra denk gel.
Bu iki tane dürüm almış.
Birilerin olduğunu biliyor mu?
Biliyor.
Ve bunu kabul etti mi?
Evet.
Neden evetin hayır gibi geliyor?
<laughs> Konuşmam yüzünden. Hadi paranoya iyi.
Oy, açtı dürümü.
Rahatsız olmamdan keyif alıyorsun gibi geliyor.
Hayır. İkinizin nihayet buzları eritmesi için bir fırsat bu.
Canım çekti.
Jackson'dan beri birbirimizle hiç konuşmadık. Bir şey yaşanmamış gibi davranmam mı gerekiyor?
Tabii ki hayır. Bu konuda konuşmanız gerek.
Joel'un ölmesini en az bizim kadar istiyor.
Ama o diğerlerimiz gibi değil. Daha önce birini öyle incitmemişti.
O sürekli Scarlet'i öldürüyor.
Joel'u öldürdüğümüz gibi değil. Unutma. Biz askeriz. O sıhhiyeci. Hadi Abby. O aileden. Benim için. Tamam mı?
Denerim.
Tek istediğim bu.
Ne yapacağız?
Eşyalarını topla. Gidip Mel'i alacağım.
Tamam.
Burası bizim odamız galiba. Eşyaları alıp çıkacağız.
Evet.
Tak tak. Hazır mısın?
Evet sayılır.
<laughs> Mel hamile.
Selam.
Selam.
E, görev onayı verdiler mi?
Zor bela.
Bence istersen kalabilirsin.
Gerekmedikçe oturmak istemiyorum.
Owen kabul ediyor mu?
Owen'la ne alakası var ki? Yolda Alice'i alacağız.
Hey.
Alice.
Biraz çabala.
Vay be. Burayı daha önce fark etmemiştim. Çok iyi gözüküyor yalnız. Kocaman stadyum gibi bir şey böyle kendilerine mekana
Seni nereye çağırdı ki bunlar?
Sıradan bir günde, merak etme.
çevirmişler.
Hey ya, döndüğünde babama bir bakabilir misin? Durumu bilmiyorum. Kötüleşti.
Nasıl yani?
Bileklerindeki keskin bir ağrıdan şikayet ediyor. Kaşığı bile zar zor tutuyor.
Ona biraz daha ağrı kesici götürebiliriz.
Owen'la seni doksan altıncı bölüme göndermişler.
Evet, e, iyi bir bir sürü genç aile var.
Bu ne? Patates mi bunlar? Herhalde öyle.
Heyecanlı mısınız bari?
Karpuz var.
Bebek için yani.
Bu ne?
Koşuşan çocukları görünce...
Bu da böyle soğan.
Evet evet, ben hazırlanıyorum.
<laughs> O ağlayan bebekler. O
Yer ama burası böyle hayvanlar falan koymuşlar.
Benim bebeğimi
Pazar gibi bir şey oluşturmuşlar.
Hadi ya. Kötü olmuş.
Evet.
Burada da böyle Alman kurdu cinsi galiba köpekler var.
Alice'i çağırıyorum.
Belki de farklı bir cinstir.
İçeride oynuyor.
Bilmiyorum.
Süper.
Ebi, onu tutmak ister misin?
Alice nerede?
Ne haber kızım?
Alice. <laughs> Çok tatlı.
<laughs> Tam bir şapşalsın ya.
hanimiş biricik kızı.
Sana bir tek o katlanır.
Ama aklıma geldi şimdi Ellie Alice öldürmüştü.
Ne haber? Kamyonlara gidelim mi?
<laughs> Ama Alice de ona saldırdı yani, ne yapsın?
Hadi gel gidelim.
Aa, merhaba.
<laughs> Tipe bak. Gel hadi.
Peki tamam, madem kibarca istedin.
Hop. Getir bakayım. Getir getir topu, getir getir getir.
Hadi bakayım. Bir kere daha atayım. Vallahi benim gitmem lazım kanka. Bay bay.
Dün gece seni mi gördüm?
Burada koyunlar var.
Evet doğru.
Otlanıyorlar böyle, yemek yiyorlar.
Burada ne işe yarıyor?
Burada inekler var.
Yapay zeka.
Hep yalnız çalışıyor.
Ha, buradan değilmiş.
Ama o işini çok seviyor.
Şuradan.
Ona kümülüs bulutlarını sor.
Muhtemelen çatışmadan uzak kalıyordu.
Tabii istediğin buysa.
Galiba aynı yerde kalmayı isterdi. Aileleri tedavi ederdi.
Aslında böyle köpek de işe yarar ya.
Ziyaret etmeyi özlerdim.
Hiç sanmıyorum.
Ben delirirdim.
Selam Ebi. Merhaba.
Selam da. Oturuşa bak. <laughs> Bu neymiş? Burada yine antika paralardan var. V L F huzur içinde yat.
Hey Pat. Her zamankinden.
Tamamdır.
Oo, burada silahçı var.
Hangi kamyonlardan?
Ee, S yirmi dördü. Ben sürüyorum. Sen çıkış yap.
Sağ ol.
Ne demek acaba bu pendeyo?
Mücadeleniz uzun olsun.
İnşallah küfür falan değildir.
Ömrün hızlı olsun.
Isınsam iyi olacak.
Mermi. O burada tonla mermi var. Fullledik ama ya şarjörleri. Ve eli de olmayan bir silah var Abby'nin.
Evet, hanimiş benim kızım. Hmm, ben de seni özledim.
Evet. Neyse arkadaşlar, artık Last of Us bölümlerini kısa tutuyorum. Çünkü elli dakikayı çok kimse izlemiyor yani, neredeyse iki üç dakikası anca izleniyor. O yüzden kısa tutuyorum ben de. Bana da kolaylık oluyor. Burada bitirelim. Ee, diğer bölümümüzde burada kamyonumuzdan devam ederiz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla Last of Us Part iki için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.